Fotoğraf çekin, yedekleyin.
Ç- ç- Tamam, videoyu alıyorum şu anda. Nasılsınız, iyi misiniz?
Doğum gününü kutluyoruz.
Hadi bakalım.
Sabah beşten beri.
<laughs> Nice nice yıllara, sağlıklı yıllara.
Teşekkür ederiz.
Sabah beşten beri.
Teşekkürler, sağ olun. İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın canım. Hayırlı günleriniz olsun. Hep mutlu günleriniz olsun. Sağlıklı olun.
İnşallah.
Allah bu günleri e, bir hatıra olarak kalır inşallah. Bundan sonraki yaşamda inşallah güzel şeylerle karşılaşırsınız.
İnşallah hep birlikte.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Kendinize çok iyi bakın.
Hadi Düran Bey, Düran Bey bugün bütün yemekler, içecekler her şey senden.
Necip Bey.
Çünkü doğum günü. Bugün o bir şey yapamayacak. O, o,
Yaptık yaptık sabah beşte yaptık.
o bebek bebek şu anda. Yeni doğdu, onun için bugün akşama.
Yeni doğdu, kundaklayacaksın. Aman ha, uy- uykusunu kaçırtma. Bol bol nenni söyle.
Yani yaş, yıllar çok, yaşlar çok olmuş ama.
Öyle mi?
Çok oldu, evet.
Ay e, aslında her şeyin bir başka güzelliği var. Her şeyin. Ee, size gönderdim mi linki bilmiyorum ama e, geçen gün e, Azra Cohen var.